on birinci soru. Yarıçapı R yüksekliği H olan bir dik dairesel silindirin yarıçapı iki katına çıkarılıp yüksekliği yarıya indirilirse silindirin hacmi ilk duruma göre nasıl değişir? Şimdi birinci durum hacim pi r kare h. Yarıçapı R, yüksekliği H idi. İkinci durum yarıçapı iki katına çıkarıyoruz. Pi çarpı R yerine artık iki R yazıyorum. Bunun karesi. Yüksekliği yarıya düşürdük. H bölü iki. Pi çarpı burası dört R kare çarpı H bölü iki. dört ile ikiyi sadeleştirdim. Burada iki kaldı. iki pi R kare H. iki katına çıkmış oldu. Ee, A şıkkına baktığımızda iki kat artar demiş. iki kat artması demek üç katına çıkması demektir. Çok önemli bir bilgi. Bir ince var burada. dört kat azalır demiş. Zaten azalma yok. C seçeneği iki katına çıkar demiş. Evet. iki katına çıkması demek direkt iki ile çarpılmış hali demektir. O yüzden cevabımız C seçeneği.